Merhabalar, tekrardan IS-8 almak için almaya çalışıyorum. Videosun serisinin 3. bölümünde ne hoş geldiniz. Önceki seride biraz salak saçma hareketler yaptığım için doğru düzgün bir şey yapamadık. Bu sefer doğru düzgün premium tanklarla güzel güzel bir maç olmasını umut etmekteyim. Zaten boss olmayacağım için sıkıntı bulunmuyor. Evet, olmadık. Sorumluluğu ben almıyorum. İşte benim yüzümden öyle olmuş, öyleymiş böyleymiş olmayacak. Şuradan gireceğim ben. Şimdi T30 var ya şeyse. Ha, AFK'ymış sandım var ya, ödüm koptu. T30 nereye gidiyorsun? Gelsene sen buraya. Otomatik dolduruculu tanklarda adrenalin olmaması iyi olmuş. Çünkü makinenin adrenalini artamaz. Değil mi yani? Adrenalin. Böyle okunuyordu. Ta! Olmadı. Olmadı, olmaması iyi olmadı. Aslında yoldan Sallanmaktan göremiyoruz ki anasını satayım adamı. Aa bak şurasında tam yakıt deposu var ha.
Ještě jeden takový zásah a je po nich.
Ulan kaç tane şeyiniz var oğlum sizin? Abi Progetto yapıyor hepsini. Oğlum birkaç kişinin yaptığı şeydir bu. İki tane kara delik vardı lan orada. Ben gidiyorum bunun üstüne. Bunu öldürmemiz lazım.
Prorazili nám nádrž. Přišli jsme o půlku paliva. Jeden z pásů je rozbitý. Nemůžeme se ani hnout. Nepřítel zasažen. Hoříme. Uhaste to. Uhasili jsme.
Plameny. Tady končíme. Všichni ven.
Ne yaşadım lan ben az önce? Şey yüzünden, şu çekimciler yüzünden hareket edemiyoruz ya. Çakılı kalıyoruz olduğumuz yerde. Çekimci hiç iyi olmamış. Adamlar 2 saniyede bir çekimci şeyi atıyor ya. Eğlencesi kalmıyor oyunun. Orada duruyoruz böyle. Mouse olsan da uçuyorsun gidiyorsun yani. Bak bizim T-30 arka safhalarda savaşıyor lan. Boston sen. O merminin nereye gittiğini sırada günün sorusu var. <clears throat> Nişan al, nişan al ta.
Máme je. Zničili ovládání věže.
Lan kuleyle gövdenin birleşim yerinden vurmuş Angut. Yok lan direkt optikten vurmuş. Sürücü optiğinden.
Otáčení už funguje, ale opatrně s tím.
İstesen de yani başaramazsın onu. Bot tebrik etmek lazım. Bot mu oraya? AY8. Bombalayayım mı lan orayı?
Vozidlo zničeno.
Ha, bir tane daha gelmişti. Keşke onu da atabilseydim. Neyse ilkini de atamayız. Ve yakın bir puandayız. 11-13. Abi bizimkinden biri öldü. Lan! 11-13'tü lan bu, ne ara 5'e 12 oldu? Lan! Oo, güzel ammo.
Nepřátelský tank zneškodněn.
Güzel ammoydu, kabul edin.
Nemůžeme se ani hnout. Pás funguje. Můžeme zpět do akce.
Bunu video yaparım. Çok güzel comeback atıyoruz bu arada. Birazdan onlar da comeback atacak, ben böyle salak salak hamleler yaparsam ama. O şeye bir anda ammo atmam çok iyi oldu.
Poškodili jsme jejich pancíř.
Průraz.
İki tane tank öldürmemiz lazım.
Jeden z pásů je rozbitý.
Lan nereye kadar gönderdin beni bir kara delikle anasını satayım ya.
Tahle prošla přímo skrz.
Ah be olmadı. Tamam, yendik en azından. Güzel bir hasar yapamamış olsam da gene yendik. Oradan bakalım. Gerçi kötü bir hasar değilmiş. 7000 vurmuşuz. 80.000. Güzel. 7 dakika olmuş. Ve 3 milyona yaklaşmışız bayağı. Ah be alamıyoruz şeyi. 70.000. Güzel. 70.000 de aldık. Ha 3 milyon 2 oldu lan. Direkt alıyoruz. He. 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 Saçma bir şey deneyeceğim. Yapacağımdan değil de bakayım oluyor mu diye. En iyi şeyler takılı mı sonra kötü şeyleri takıp. Hadi şimdi bir maç daha yapalım. Diğer şeyleri, zımbırtıları almak için. Üçüncü şeyin... Au. Neyse çabuk bitirmeye çalışırız. Ya da bir bölüm daha gelir.
Střed!
50. Hadi yardıma. Bir önceki gibi bir maç daha yaparsam her şeyi tamamlayabilirim. Bu iyi olur. Ya o nasıl oldu ya?
Vypadá to, že je tahle přímo skrz. Zasáhli nám pás.
Burada önceki maçın o anındaki ammoyu koyacağım ben.
Bir shorts yaparım ben ondan. Böyle yine ding diye. Lan Emil 2. Çakal. Uuu. Fena hasar yedik.
Ještě jeden takový
Oğlum ben sürücüm nasıl öldü lan? Ön üstünden mi yedim? Sürücü daha çok ön üst taraflarına kayıyor da.
Zasáhli náš pás, už dlouho nevydrží.
Tam o şeyden tutturamaz herhalde. Ben de tutturamadım ama.
Vypadá to, že jedna šla přímo skrz.
Niye gidemiyor? Heh, gidiyor.
Jeden z našich pásů je poškozen. Jeden z našich... Tady končíme. Všichni ven.
Neyse takım zaten maçı kazansa benim için no problem. Aşağıdan Emil'e mi dalsam acaba? Bak şu T32'nin gittiği yerden. Mantıklıymış. Gidelim. Oğlum sanki şu an daha yeni M103 açmışım da T32'deymişim gibi hissediyorum nedense ama. Tok! Çok güzel remledim be. Rem çok iyiydi. 300 deyip 800. Ben niye zehir açtım ya? Palet kısmından delmeyi bırak. Tankın altındaki kayaya çarptı ya. <clears throat> Yardım edin lan. He tamam. 75 varmış burada. Öttürürüz bunları. Sen şunu bir alsana ya. Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun? M103'ün kulesinin üstündeki acayip açılı plakayı dele. Au. Ben 130 PM'e gideyim direkt. O zaman.
Skvělý zásah.
İndirirse. Ben onu indirdim. Ben de indirilmekten son anda kurtuldum. 90 canım var. Adam hapşursa şuraya doğru bir parça değse öleceğim herhalde. Gümbidik. Sekti. Hayır lan. Hayır. Ben 2 saattir geri vitesteyim zaten. Adama geri gidebiliyor muyum sence? Tamam. Tamam lan. Tamam dur, bir tane daha mermi vurabilirim. Al sana mermi.
Je po nich. Najdi nám další cíl.
Lan nereye çekileyim oğlum? Hayır, şimdi soruya bakıyorum. Güm. Güzel indirdik.
Najděte další cíl.
Şu VZ beni çok geriyor ya. 75'te vuramıyor ki. Attığım yerle giden yer çok tutarlı değil miydi?
Vozidlo zničeno.
Ben gene 75'e yardım etmeye gideceğim. Orada iyi işler çıkardık. Neyse bu kanada yardıma gidelim. Bu kanat da sınırdaymış. Ama 75 orada tek başına kaldı. Çoğunluk burada ama. Action söylüyor. Neyse. Hazırlık yapalım. Hadi hadi gel gel, sen orada yeni yerinde sen bir dur. Ben bir tane sen.
Nešla skrz pancíř.
<sighs>
Zasáhli náš pás.
Hemen bir an. Evet. O ikisini de indirsek var ya çok iyi olur. Artı 32 indirdi onları. Sen topunu yiyebiliyor musun lan orada? Zırhta bot. <laughs> Adam havada ammo attı lan.
Poškodili jsme jejich
Havada ammo yani. Ammo gördüm. Hareketli haldeyken ammo gördüm ama havada ammo hiç görmemiştim. Ne oluyor lan? Bana mı gönderiyorsun? Ne yapıyorsun?
Dostali to.
Ne yapıyorsun?
Tady končíme. Všichni ven.
Comeback geliyor mu? Geliyor gibi. Bu arada zaman bitiyor. Sonraki bölümde göstereceğim şeyi. Videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Reklamımızı yaptığımıza göre görüşürüz.